Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından kadınlara özel sağlanacak olan destek tam yirmi iki bin dört yüz kırk T L'yi buluyor. İşte Aile Bakanlığı kadınlara aylık destek ödemesine dair detaylar haberimizde. Dar gelirli aileler için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan sık sık sosyal yardımlar düzenleniyor. Dul ve yetim aylığından başlayarak kadınlara birçok destek ödemesi bakanlık tarafından sağlanıyor. Bu destek ödemeleri Temmuz iki bin yirmi üç zamları ile birlikte artacak. Yeni Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ilk müjdesini verdi ve kadınlara on iki ay sürecek olan desteği açıkladı. Eşin vefat etmesi halinde kadınlar için sağlanacak olan destek ödemesinin kanunen yüzde elli, sine hak sahibi olmasıyla birlikte aylık ödemeleri çekebileceğini açıkladı. Düzenli olarak gerçekleştirilecek ödemelerden yetim çocuk ise yüzde yirmi beş oranında hakka sahip olmaktadır. Sigortalı eş babadan maaş. Sigortası bulunan eşin, babanın vefat etmesi halinde son zamlarla birlikte maaşlar dul ve yetimlere yatmaktadır. Ocak ayında minimum beş bin beş yüz T L olarak belirlenen emekli maaşı üstünden hesaplanan tutara göre şu an yüzde elli hisse iki bin yedi yüz elli T L iken, yüzde yirmi beş bin üç yüz yetmiş beş T L'dir.
yüzde yetmiş beş hisse
ise dört bin yüz yirmi beş T L olarak yatmaktadır. Yıllık oranda yüzde elli, sinden yararlanan eşin alacağı ise yirmi iki bin dört yüz kırk T L'yi bulmaktadır. Ancak Temmuz iki bin yirmi üçte gerçekleşecek maaş zamlarına göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ödemelerde artış sağlanacağını açıkladı. Vefat eden babadan çocuğa maaş. Vefat eden sigortalı babadan ayrıca çocuklara da ödeme yatmaktadır.
Bu ödeme erkek
çocuklar için on sekiz yaşına kadar sağlanmakta olup, çocuğun üniversite öğrenimi görmesi halinde yirmi beş yaşına kadar faydalanabileceği bir ödemedir. Aylık olarak çocuklar için sağlanan ödemeler kız çocukları içinse evlilik gerçekleştirene kadar yatmaktadır.